Elimizde Serdar Bayram'ın Kökler ve Hakikat kitabından paylaştığın oldukça sarsıcı bir bölüm var.
Evet.
Yani metin öyle bir konuya giriyor ki İslam dünyasında neredeyse hiç sorgulanmayan bir inanç, Hazreti Muhammed'in okuma yazma bilmediği fikri ve bu fikri yine Kur'an'ın kendi ayetleriyle çürütmeye çalışıyor.
Aynen öyle.
Bu sadece basit bir tarihi tartışma değil gibi duruyor anladığım kadarıyla. Sonuçları dinin temel kaynaklarını yeniden düşünmeye kadar varan bir domino etkisi yaratıyor.
Kesinlikle öyle. Yazarın iddiası aslında çok basit. Yüzyıllardır bize anlatılan o ümmi peygamber portresi var ya, yani okuma yazma bilmeyen, vahiy ile ilk karşılaştığında ne yapacağını şaşıran peygamber imajı.
Hı hı.
İşte bu imaj diyor, Kur'an'ın anlattığı peygamber portresiyle aslında örtüşmüyor.
İlginç.
Ve metne göre bu yanlış anlaşılma dinin ana kaynağının Kur'an'dan uzaklaşıp rivayetlere kaymasına sebep olmuş. Yani kelimelere yüklenen anlamlar bütün bir din anlayışını şekillendirmiş.
O halde bu derinlemesine analizde bu iddiayı adım adım takip edelim.
Harika olur.
Önce her şeyin başlangıç noktası olan ümmi kelimesinin aslında ne anlama geldiğini kaynak metnin argümanlarıyla bir deşifre edelim.
Tamamdır.
Sonra bu yeni anlam ışığında ilk vahiy anındaki o meşhur oku emrini ve peygamberin buna verdiği yanıtı yeniden yorumlayacağız. Hatta metnin Tevrat ile kurduğu şaşırtıcı bir paralellik de var. Onu göreceğiz.
Evet, o kısım çok çarpıcı.
Ve son olarak da tüm bu tartışmanın bizi nasıl çok daha temel bir soruya getirdiğini ele alacağız. İslam'ın tek ve yeterli kaynağı Kur'an mıdır? Paylaştığın bu metin bildiğimizi sandığımız şeylere şüpheyle bakmaya zorluyor. Hadi başlayalım.
Başlayalım. İstersen geleneksel anlatının temel direğiyle yani ilk vahiy anıyla başlayalım.
Evet, en bilinen yerden.
Buhari ve Müslim gibi kaynaklarda yer alan meşhur bir rivayet vardır. Cebrail, Hira mağarasında belirir ve Hazreti Muhammed'e ikra yani oku der.
Hı hı.
O da ma ene bikari diye cevap verir. Yani ben okuma bilmem veya ben okuyucu değilim.
Evet.
İşte bu cevap onun ümmi olduğunun yani okuma yazma bilmediğinin en büyük kanıtı olarak kabul edilir. Bütün o geleneksel yapı bu temel üzerine kurulu aslında.
Evet, bu hikayeyi hepimiz biliyoruz. Peki yazar bu temel taşı nasıl yerinden oynatıyor? Çünkü bu çok güçlü ve çok yaygın bir rivayet.
Yazar tam da bu noktada metodolojik bir ilke koyuyor ortaya. Diyor ki, Kur'an'ı anlamanın yolu Kur'an dışı rivayetler değil, yine Kur'an'ın kendi bütünlüğüdür.
Anladım. Kur'an'ı Kur'an'la anlama metodu.
Aynen öyle.
Ve bu ilkeyle ümmi kelimesine baktığında kelimenin Kur'an'da hiçbir zaman okuma yazma bilmeyen anlamında kullanılmadığını iddia ediyor.
Hiçbir zaman mı?
Evet, ona göre bu kelime bir eksikliği değil, bir kimliği, hatta teolojik bir statüyü ifade ediyor.
Yani bu okuma yazma bilmemek gibi bir eksiklik değil, daha çok bir kimlik kartı gibi.
Tam olarak bu.
Bu kişi bizden önceki kutsal kitap geleneğinden gelmiyor, o yepyeni bir başlangıç demek gibi bir şey.
Harika bir özet. Metin bu tezini kanıtlamak için Araf suresine işaret ediyor. Ayette Yahudi ve Hristiyanların kendi kitaplarında yani Tevrat ve İncil'de yazılı bulacakları o ümmi peygamberden bahsedilir. Şimdi bir düşünelim. Bu bir övgü ve bir işaret bağlamı. Peygamberliğinin kanıtı olarak sunulan bir özellikte okuma yazma bilmez gibi bir eksikliğin vurgulanması sence mantıklı mı?
Pek değil, evet. Bir özbü cümlesinde bir eksiklikten bahsedilmez genelde.
İşte yazar da bunu söylüyor. Burada ümminin kendisine daha önce kitap verilmemiş bir toplumdan gelen anlamında kullanıldığını ve bunun onun önceki kitapları taklit etmediğinin ilahi bir güvencesi olduğunu söylüyor.
Anlıyorum. Yani metin ümmi kelimesini bir nevi gelenek dışı veya kitap ehli olmayan olarak kodluyor. Ama eminim aklına hemen o meşhur ayet geliyordur.
Ankebut suresi, evet.
Aynen, geleneksel görüşün en güçlü kalesi sayılan Ankebut suresindeki o ifade, sen bundan önce herhangi bir kitap okumuyordun, onu sağ elinle de yazmıyorsun. Yazar bu bariz kanıtı nasıl aşıyor? Bu ayet çok net gibi duruyor.
İşte yazarın argümanının en kritik hamlelerinden biri burada devreye giriyor. Ayeti bağlamıyla okumayı öneriyor.
Peki, bağlamı ne?
Ayetin devamı şöyle, eğer öyle olsaydı o zaman batıla saplananlar mutlaka kuşku duyacaklardı.
Ha, anladım.
Yazar diyor ki, ayetin derdi peygamberin genel okuryazarlık durumunu bildirmek değil, vurgu bundan önce ve herhangi bir kitap ifadelerinde. Yani, ey Muhammed, sen bu Kur'an sana vahyedilmeden önce Tevrat ve İncil gibi ilahi metinleri okuyup yazan bir alim değildin.
Neden?
Çünkü eğer öyle olsaydın, inkarcılar hemen diyeceklerdi ki, zaten bunları biliyordu, eski kitaplardan derleyip bize yeni bir şeymiş gibi anlatıyor.
Çok mantıklı.
Yani ayet onun okuryazar olmadığını değil, vahyin kaynağının beşeri olmadığını, ilahi olduğunu ispatlamaya yönelik bir güvence aslında.
Bir saniye, bu yorum akla yatkın gelse de geleneksel bir alim buna itiraz etmez miydi? Yani burada herhangi bir kitap deniyor, kutsal kitap denmiyor. Yazar bu genellemeyi nasıl sadece Tevrat ve İncil'e indirgiyor diye sormaz var mıydı? Metin bu potansiyel karşı argümana bir cevap veriyor mu?
Metin doğrudan bu soruya cevap vermiyor ama yaklaşımı Kur'an'ın genel mantığına dayanıyor. Kur'an'da kitap kelimesi çok sık ilahi metinler için kullanılır ve tartışmanın bağlamı da her zaman önceki vahiylerledir.
Yazarın metodu, kelimeleri izole bir şekilde değil, Kur'an'ın genel mesajı içindeki işlevleriyle anlamak. Ve bu teorik çıkarımı desteklemek için de çok daha somut bir alana, yani tarihe geçiyor. Hudeybiye Anlaşması olayını masaya koyuyor.
Evet, o olay bu tartışmanın tam merkezinde duruyor. Çünkü rivayetlerde anlatılanlar okuma bilmezdi anlatısıyla doğrudan çelişiyor gibi. Metin olayı nasıl aktarıyor?
Metinin aktardığına göre antlaşma metni yazılırken Hazreti Ali peygamberin ismini Muhammed Resulullah, yani Allah'ın elçisi Muhammed olarak yazıyor.
Hı hı.
Mekkeli paganlar buna itiraz ediyor. Biz senin elçi olduğunu kabul etseydik zaten savaşmazdık. Oraya Abdullah oğlu Muhammed yaz diyorlar.
Klasik bir pazarlık anı.
Aynen. Ve Hazreti Ali, Resulullah ifadesini silmeye manen kıyamıyor. Bunun üzerine rivayete göre Hazreti Muhammed metni eline alıyor, Resulullah ifadesini kendi eliyle siliyor ve yerine Abdullah oğlu Muhammed yazıyor.
Vay canına.
Yazar için bu olay sadece bir metindeki bir kelimeyi tanımak değil. Bu okumak, anlamak ve yerine başka bir şey yazmak eylemidir. Yani somut bir okur yazarlık kanıtı.
Bu çok güçlü bir kanıt gerçekten. Peki geleneksel yorum bu olayı nasıl açıklıyor? Yani göz ardı mı ediliyor yoksa farklı bir yorum mu getiriliyor? Mesela sadece o kelimeyi göstermesini istediği gibi açıklamalar var mı?
Elbette var. Bazı yorumlar olayı bir mucize olarak açıklıyor. Yani o anlık bir ilhamla sadece o kelimeyi bulup sildiğini söylüyor.
Anladım.
Bazıları ise tam dediğin gibi sadece Ali'ye yeri gösterdiğini iddia ediyor. Ancak yazar bu yorumların önceden kabul edilmiş okuma yazma bilmez dogmasını kurtarmak için geliştirilmiş zorlama tefsirler olduğunu savunuyor. Metnin doğal akışının basit bir okuma ve yazma eylemine işaret ettiğini belirtiyor.
Anlıyorum. Eğer yazarın bu tezini takip edersek, yani Hz. Muhammed'in okuma yazma bildiğini kabul edersek, bu bizi en başa Hira mağarasına geri götürüyor.
Evet.
O zaman geleneksel anlatıdaki o kilit cümle, ben okuma bilmem, anlamsızlaşıyor. Peki yazar bu dramatik an için ne tür bir alternatif senaryo sunuyor? Orada gerçekten ne yaşanmış olabilir?
İşte burası metnin en yaratıcı ve düşündürücü bölümlerinden biri. Yazar, sorunun ikra kelimesine yüklenen tek boyutlu anlamdan kaynaklandığını söylüyor.
Nasıl yani?
İkra sadece kitap oku demek değil. Kelimenin kökü olan k-ı-r toplamak, bir araya getirmek, çağırmak, duyurmak, bildirmek gibi çok daha geniş anlamlara sahip. Yani emir sadece oku değil, aynı zamanda duyur, ilan et, çağrıda bulun. Yazar bu noktada bizi çok daha eski bir peygamberlik geleneğine, Tevrat'a götürerek şaşırtıcı bir paralellik kuruyor.
Evet, Yeşaya kitabıyla kurulan bu bağlantı gerçekten ufuk açıcı. Anladığım kadarıyla yazar, vahyin tek bir seferlik bir olay olmadığını, ilahi mesajın bir sürekliliği olduğunu ima ediyor.
Bu paralelliği biraz daha açabilir miyiz?
Elbette, metin Tevrat'ın Yeşaya bölümü 40. bab 6. ayetine dikkat çekiyor. Orada peygambere bir ses şöyle seslenir: duyur veya çağrıda bulun.
Ve peygamber ne diyor?
Peygamberin cevabı şu: neyi duyurayım? Şimdi bu sahneyi Hira'daki sahneyle karşılaştıralım. Melek ikra yani duyur veya oku diyor. Yazar Hazreti Muhammed'in cevabı olan ma akra ifadesinin geleneksel olarak anlaşıldığı gibi ben okuma bilmem şeklinde bir acziyet ifadesi olmadığını söylüyor.
Ne o zaman?
Tıpkı Yeşaya gibi bir soru olduğunu öne sürüyor. Neyi okuyayım veya neyi duyurayım?
Vay canına, bu yorum sahnenin bütün atmosferini değiştiriyor.
Tamamen.
Karşımızda ne yapacağını bilmeyen, korkmuş, pasif bir alıcı yerine kendisine verilen görevin içeriğini soran, bilinçli ve aktif bir muhatap var.
Aynen öyle.
Tamam, görevimi anladım, şimdi söyle insanlara neye duyuracağım diyen bir peygamber portresi çıkıyor ortaya. Bu peygamberliğin doğasına dair de bir şey söylüyor aslında.
Kesinlikle. Bir acziyet beyanından bir misyon talebine geçiş var. Bu, peygamberin görevinin ne olduğunu idrak etmeye çalışan bir başlangıç. Ve ilk gelen ayetlerin devamı da bu misyon fikrini destekliyor.
Nasıl?
Yaratan Rabbinin adıyla oku. O, insanı bir alaktan yarattı. Oku. Rabbin en büyük kerem sahibidir. O, kalemle öğretti. İnsana bilmediğini öğretti. Yazar, burada bir medeniyet projesinin anahtar kelimelerini görüyor. Yaratılış, okumak, kalem.
Yani bilgi.
Evet, bilgi ve bilginin öğretilmesi. Bu sadece bir metni seslendirme emri değil. Yaratılışı, insanı ve evreni anlama, bu bilgiyi kaydetme, yani kalem ve yeni bir toplum inşa etme çağrısıdır.
Yani ikra emri, yazarın yorumuna göre cehaletten bilgiye, bilgiden medeniyete uzanan bir yolculuğun başlangıç komutu.
Çok güzel ifade ettin.
Bu büyük projenin başında ben okuma bilmem gibi bir cevap bu ruha tamamen aykırı olurdu. Soru neyi okuyayım olmalıydı ki projenin içeriği yani Kuran vahyedilmeye başlasın.
Aynen öyle. Bütün taşlar yerine oturuyor sanki.
İşte burası, metnin tüm argümanının kilitlendiği yer sanırım. Ümmi kelimesiyle ilgili o küçük görünen yorum farkı aslında devasa bir kapıyı aralıyor.
Evet.
Yazar bu kapıdan geçerek bizi peygamber okuma biliyor muydu sorusundan alıp İslam'ın tek kaynağı Kuran mıdır gibi çok daha temel bir tartışmanın ortasına bırakıyor. Aslında bütün ilk bölüm bu sonuca varmak için bir zemin hazırlığıymış.
Tam olarak bu. Argümanın mantıksal zinciri şöyle işliyor. Eğer peygamber okur yazardıysa ve ilk emre verdiği cevap, neyi okuyayım, duyurayımsa, bu soruya 23 yıl boyunca verilen tek cevap Kur'an'dır.
Doğru.
Kendi kendine yeterliliği üzerine odaklanıyor ve bu fikri yine Kur'an'dan ayetlerle destekliyor.
Ve bu ayetler oldukça iddialı.
Metinde alıntılanan Nahl suresindeki "Sana bu kitabı her şey için ayrıntılı bir açıklayıcı olarak indirdik" veya Enak suresindeki "Biz kitapta hiçbir şeyi eksik bırakmadık" gibi ifadeler var. Bunlar başka bir kaynağa ihtiyaç olmadığı mesajını çok net veriyor gibi.
Evet, yazarın temel tezi bu. Kur'an kendisini apaçık, detaylandırılmış, eksiksiz ve her şeyi açıklayıcı olarak tanımlıyorsa, onu açıklamak veya tamamlamak için Kur'an dışı beşeri kaynaklara, yani hadis ya da rivayet külliyatına başvurmak, Kur'an'ın bu beyanlarıyla çelişmektir.
O zaman bu bir din anlayışı devrimi gibi bir şey.
Mezhepler, fıkıh okulları, devasa rivayet kültürü hepsi bir anda sorgulanır hale geliyor. Bu her şeyi sıfırlamak gibi bir iddia.
Ve sanırım yazar bu radikal iddiayı güçlendirmek için Kur'an'ın hadis kelimesini kullanış biçimine de özel bir vurgu yapıyor. Bu çok zekice bir hamle gibi duruyor.
Çok zekice ve çok provokatif. Yazar burada merhum Yaşar Nuri Öztürk'ün bir tespitini aktarıyor. Kur'an hadis kelimesini ki Arapçada söz, haber, rivayet anlamına gelir, birkaç yerde ve genellikle olumsuz bir bağlamda kullanıyor.
Örnek var mı?
Var tabii. Mesela Araf suresinde peki bu Kur'an'dan sonra hangi hadise iman ediyorlar diye soruyor. Casiye suresinde ise Allah'tan ve onun ayetlerinden sonra hangi hadise inanıyorlar diyor. Öztürk'ün ve yazarın yorumu şu: Allah, gelecekte insanların kendi kitabını bırakıp peygambere atfedilen rivayetleri dinin kaynağı yapacağını bildiği için adeta bir uyarı olarak Kur'an'da bilerek hadis kelimesini bu şekilde kullanmıştır.
Yani argüman şu, Kur'an kendi dışındaki hadisleri bir inanç kaynağı olarak reddediyor.
Evet.
Bu geleneksel İslam anlayışının temelini oluşturan Kur'an ve sunnet ikilisinden birini, yani sünnetin rivayetlere dayalı kısmını denklemden çıkarmak anlamına geliyor. Bu çok keskin bir sonuç.
Çok keskin, metin bu sonucu Hakka suresindeki ayetlerle perçinliyor. Orada deniyor ki, eğer o peygamber bazı sözleri uydurup bize isnat etseydi, elbette onun sağ elini alıverirdik, sonra da onun can damarını keserdik.
Oldukça sert ifadeler.
Evet. Yazar için bu ayet, peygamberin görevinin sınırlarının ne kadar net çizildiğinin kanıtıdır. Onun görevi, Kur'an'a bir şey eklemek veya ondan bir şey çıkarmak değil, onu olduğu gibi tebliğ etmektir. Dolayısıyla vardığı sonuca göre kutsal olan, vahyedilmiş olan metin Kur'an'dır. Peygambere atfedilen ve yüzlerce yıl sonra toplanan sözler, yani hadisler ise tarihsel belgelerdir. Beşeridir ve dinin kaynağı olamazlar.
Peki bu bakış açısına göre sünnet ne oluyor? Yani peygamberin örnekliği tamamen ortadan mı kalkıyor?
Hayır, metin bunu iddia etmiyor. Aksine sünnetin anlamını yeniden tanımlıyor.
Nasıl?
Yazara göre peygamberin en büyük sünneti, yani takip edilmesi gereken en temel yolu Kur'an'a uymak ve Kur'an ahlakını yaşamaktı. Dolayısıyla Kur'an'a uymak zaten peygamberin sünnetine uymaktır.
Anladım.
Gerçek sünnet, onun giydiği kıyafet veya kullandığı misvak değil, onun ahlakının kaynağı olan Kur'an'ın ilkeleridir diyor.
Böylece en başta masum bir filolojik tartışma gibi duran ümmi kelimesinin anlamından yola çıkarak, dinin temel kaynaklarını ve peygamberin misyonunu yeniden tanımlayan kapsamlı bir tezin sonuna geldik.
Evet, yolculuk buydu.
Paylaştığın bu metin, ümmi kelimesini kitap ehlinden olmayan şeklinde anlamanın sadece peygamberin okuryazarlığını teyil etmekle kalmayıp, Kur'an'ın dinin tek ve mutlak kaynağı olduğu fikrine giden yolu açtığını iddia ediyor.
Ve bu seni elindeki tüm dini bilgilere eleştirel bir gözle bakmaya davet ediyor. Metin, Furkan suresindeki bir ayete atıfta bulunuyor. Peygamberin mahşer gününde, "Ey Rabbim, benim toplumum bu Kur'an'ı terk edilmiş bir şey olarak tuttular" diyeceği söyleniyor. Yazarın sorusu şu, acaba Kur'an'ın yanına sayısız başka kaynak ekleyerek aslında Kur'an'ı terk mi ettik? Eğer metnin iddia ettiği gibi nihai ölçü Kur'an ise, bu durum geleneksel dini mirasa yaklaşımımızı nasıl kökten değiştirir? Bu, her okurun kendi kendine sorması gereken bir soru.
İşte üzerinde düşünebileceğin son bir fikir. Bu metne göre Hz. Muhammed'in asıl mirası ve takip edilmesi gereken yolu, yani sünneti, onun şahsında tecelli eden Kur'an ahlakı ve prensipleridir.
Evet.
Eğer mesajın kendisi birincil miras ise, bu odak noktasını peygamberin şahsını 7. yüzyıl Arap kültürü bağlamında birebir taklit etmeye çalışmaktan, onun tebliğ ettiği metnin üniversel ve zamandan bağımsız ilkelerini 21. yüzyılın sorunlarına çözüm olarak hayata geçirmeye nasıl kaydırır? Tartışma bir taklit meselesinden bir ilke ve ahlak meselesine dönüşüyor.